Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk ve bugün sizinle Google Play'in en iyi, en güzel oyunlarını derledim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz tabii ki de Skull of Chaos. Arkadaşlar bu oyun gerçekten eğlenceli bir oyun. Hem size bazı parçalarını göstereyim. Oyunu yükleyeceksiniz, nasıl oynanıldığını göstereyim. Hemen devam. Evet arkadaşlar, oyuna girdiğinizde böyle bir yer çıkacaktı karşınıza. Şu an biz kışta olduğumuz için select account çıkacaktır. Burada hiçbir şey yazmayabilir. Buradan artıya tıklıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Buraya emailinizi yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz. Ama şifrenizi olumlu hatırlayacağınız bir şifre yapmanız lazım. Adı yazmakta biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü birçok ad kullanılmış durumda. Mesela benim adım Made in Turkey. Çok değiştirdiğim oldu. Sonunda buldum. Size mesela ben Ataberk yazmaya çalıştım, olmadı. 1000 kişi kullanmış. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Ben kendi Gmail'imi kullanayım. Şimdi oyunu anlatacağım arkadaşlar. Ben oyunda gerçekten çok geliştim. 19. levelim. Level atlama çok garip bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Olduğunu hemen göstereceğim. Oyun gerçekten kasıyor. Evet arkadaşlar, oyunun fiziği tek fiziği öldürmek arkadaşlar. Öldürmek derken oyunun şeyi, bu da bir okuldayız. Bir gün geliyor, her yer kapanıyor. Hocaları zombiler yiyor. İşte böylece kabadayılar, herkes öne çıkıyor. Neden kaçamıyoruz bu yerden? Burada binalar var. Bu evlerde kim var? Onun hala bir cevabı verilmemiş durumda. Ama oyunun fiziği böyle arkadaşlar. Tabii burada herkesi öldürerek bir şey kazanmıyorsunuz. Şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Siz öldürdükçe, durun bir dakikaya, gerçekten kasıyor. Yok, kasmayacak.
Evet arkadaşlar. Bu hemen şöyle deneyelim. Evet arkadaşlar, bu oyun amacı karakterleri ya da online kişileri etkisiz hale getirmek. Tabi bunların hepsini getirerek turuncu bir paket gibi bir şey kazanacaksınız. Yere düşecektir bunlar. Gördüğünüz gibi şu gördüğünüz VIP'in yanında name tag vardır. Arkadaşlar, bu sizin levelinizi atlamanızı sağlar. Oyun çeşitli görevler, mesela da maksimum bir adam en fazla 3 tane name tag düşürür. Ama görevlerde tek bir adam 3 tane name tag düşürme hakkı vardır. Ben görev yapa yapa bu hale geldim. Yoksa hala 10. levelde kalabilirdim. Siz de bu taktiği kullanın arkadaşlar. İşte şuradan giriyoruz. Ben durdurayım. Evet arkadaşlar, Restoran'a geldik. Burada her bir kişi, her bir insan size etkisiz hale getirirse buraya doğarsınız. Buranın şeyi nedir? Burada kimse birbirine vuramaz. Hem A'ya vuruyor, B'ye basınca savunuyoruz. Gördüğünüz üzere kendimizi savunuyoruz. İleri tuşuna B'ye basarsak koşuyoruz. Bu adamlar ne peki? Geliyoruz. Burada use diyor. Shop'a giriyoruz arkadaşlar. Burası size dövüş taktiklerini öğretiyor. İlk girdiğinizde dandik atışlar yapacaktır karakteriniz. Tek yumruk ya da şey. Level atlayarak bunların kilitini açacaksınız. Ondan sonra burada eşyalar, kılıçlar, armorlar, yani dayak şeyleri bunlar vardır. Other'da da özel şeyler vardır arkadaşlar. VIPs alınan. Bu VIPs nereden kazanılır? VIPs kazanılır. 3 çeşitli yolu var. Login yanına gidip Special Items diyorsunuz. Buradan VIPs token diyor. Ne kadar 3 tax mesela 1 VIPs ediyor. 150 tax 50 VIPs ediyor. 300 tax 100 VIPs ediyor. Daha artıya basarsak 450 tax 150 ediyor. 600 tax 200 ediyor. Bence çok kazıklama amaçlı bir şey bu. Ama neyse. İşte oyun bundan ibaret arkadaşlar. Yanınıza arkadaş edinebiliyorsunuz. Bir sonraki videoda bu oyunun taktikleri nedir bunları göstereceğim. Ama son bir şey söyleyeyim ki şunlardan sakın hiçbir şey yapmayın. Bunlar görev değildir. Bunlar sizin tipinizi değiştirmek amaçlı programlanmıştır. Şunlardan hep bu çıkmaz tabi.
Şu kadın hariç diğer hepsi görev amaçlıdır arkadaşlar. Görev nasıl alınır? Use diyorsunuz, talk diyorsunuz, equip diyorsunuz, OK diyorsunuz. Ondan sonra haritaya bakıyorsunuz. Burada ünlem çıktıysa, nerede ünlem çıktıysa orada yapıyorsunuz görevinizi. Oraya gidiyorsunuz. Neyse arkadaşlar, sonraki oyunumuza geçelim hemen. Bir sonraki oyun Blitz Breakdown arkadaşlar. Benim telefon bu kadar kaldıramayacağı için yüklemedim. Ama gerçekten eğlenceli bir oyun. Tank var, araba var. Bunlara altın kaplama yaptırabiliyoruz. Ama tek beğendiğim yanı, evet, ne kadar boş yere sıkarsanız o kadar hasar silahınız. Ona göre diğerleri kullanmanız lazım. Para istiyor sizden ama gerçek para değil, oyundaki para. Ondan sonra bunu bu kadar para ver, silahını düzeltelim diyor. Düzeltmediğiniz halde de daha da kötü atışlar, daha da az can yapıyor. Sonraki oyun arkadaşlar, ne kadar gıcık edici varsa arıyor. Gerçekten gıcık bir oyun ama birinci olduğunuzda ya da pro olduğunuzda oyun gerçekten eğlenceli oluyor. Ondan sonra bir sonraki <laughs> arkadaşlar, zaten online yazdığınızda çok eğlenceli oyunlar çıkıyor. Slenderman'in online diyelim, birisi Slenderman oluyor. Diğerleri gördüğünüz üzere diğerleri insan oluyor. Onları kağıtları toplayana kadar Slenderman onları öldürmeye çalışıyor. Ama gerçekten az kişi oynuyor bunları. Yani isterseniz indirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir şey var arkadaşlar. Ne demek ya? Sonraki oyunumuz da Run Like Hell. Bu birçok online oyuncuyla parkur koşusu yapıyorsunuz arkadaşlar. Satın alarak karakterleri ne kadar hızlı koşabildiğinizi ya da özel güçleri satın alarak hile yapıyorsunuz, yani daha hızlı koşabiliyorsunuz. Böyle bir oyun bu arkadaşlar. İsterseniz indirebilirsiniz. Online yazınca hepsi karşınıza çıkacaktır. Telefonunuzun sürümünü çok özür diliyorum. Dandik bir telefonunuz varsa bazıları çıkmayabilir. Kim bilir telefon yok söyleyemem ama kim bilir daha nice güzel oyunlar var da benim telefon sürümü olmadığı için kaldıramıyor, göstermiyor. Hemen diğerine geçelim. Bir sonraki ise arkadaşlar Order Chaos oluyor. Ben birçok kez başka telefonlarda indirdim. Metin 2'nin telefon versiyonunu daha da iyi demeye çalışabilirim. Gerçekten eğlenceli bir oyun.
Biraz güncelleme yapmayın. İşte böyle yorumlar bırakmışlar. Hemen bir sonrakine geçelim. Sizce birçok kişi şaşırmamış olacaktı. Sizce hangisi? Hangisi? O. Tabii ki de Asphalt 8'i arkadaşlar. Gerçekten o kadar gıcık ki ben kendimi yırtıyorum. Ama yine de birinci olduğunuzda size veren bu sevinci gerçekten hak ettiğini anlayabiliyorsunuz. Hele son gelmişti yan yana bir kim birinci olacak şüphesiyle siz kazandığınızda sevinci coşkuyla kutlayabiliyorsunuz. Eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Ama bunlar telefon indiremiyor biliyor. Orada House'da yani GameFloat'un fazla oyununu dandik oyunlar indiremiyor. Hem de hepsini diyebiliriz. Hemen bir sonrakine geçelim arkadaşlar. Bir sonraki de GTA'nın en iyi telefon uygulamalarından biri Vegas Gangster, en büyük özelliği ücretsiz olması. Hemen hem videosunu izleyelim. Ben indirmiştim. Çok da beğendim. Sonuna kadar hak ediyor. Otomatik odaklama var oyunda. Gördüğünüz gibi hemen GameFlow'un 2 dakikada reklamını yapıyor. Oyun online arkadaşlar şeklinde. Ben hiç F-16 görmemiştim oyunda ama. Evet arkadaşlar. Size gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu oyunda çok güçlüydüm ya. Onlar Gangster Vegas diyor, biz Vegas Gangster diyoruz. Ne kadar anlamlı. Hemen bir sonrakine geçelim arkadaşlar. Olacak. Bu da ananın kaşları. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Dikkat ediyorum, çok ses var. Hem şu an siz çok geride alıyorsunuz ve benim sesimi çok geriden duyuyorsunuz. Bunun için ben çok kötü bir utancıyım. Maalesef bundan başka bir program olmadığı için bununla sabretmek zorundayız. Bugün size en güzel, bana göre en güzel oyunları gösterdim. Tabii bunun içinde Minecraft var arkadaşınızla birlikte. Ama benim en beğendiğim Skull of Chaos arkadaşlar. Siz de isterseniz indirebilirsiniz. Bir sonraki videomuz Skull of Chaos'un taktikleri olacak. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yeni oyunla kalın. Bay bay.